Gençler, bugün Mobile Legends'e giremeyenler için kendi bulduğum bir çözümü anlatacağım. Şu an Wi-Fi'miz açık ve Mobile Legends'e giriyoruz. Gördüğünüz gibi açılıyor. Ve gördüğünüz gibi internetim olduğu halde oyuna girmiyor. Yükleniyor ekranda kalıyor. Bunu çözmek için kendim artık değişik bir yol mu dersiniz ne dersiniz? Böyle bir şey buldum, size deneyin, tavsiye ederim. Oyun açıkken Wi-Fi'yi kapatıyoruz. Oyundan hiç çıkmıyoruz. Sonra tekrar geri açıyoruz Wi-Fi'yi. Ve bekliyoruz Wi-Fi'nin bağlanmasını. Ve gördüğünüz gibi Wi-Fi geldi ve oyun da geldi şu an. Benim de işe yarıyor. Siz de deneyin, inşallah işe yarar. Gördüğünüz gibi oyuna şu an giriş yapmış bulunmaktayız. Başta giremiyordu ama Wi-Fi'yi kapatıp açtıktan sonra gördüğünüz gibi her türlü oyuna girebiliyoruz. Bugünlük bu kadar gençler.